Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrenciler, geçen derste Peygamber Efendimizin birinci, ikinci Akabe biatlarını ve hicret çalışmalarıyla ilgili çalışmaları söylemiştik. Bugün ise Peygamber Efendimiz'e suikast girişimi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye, önce Müslümanları Medine'ye göç ettiriyor, hicret ettiriyor. Tabi bir anlık kafirler, müşrikler bunu fark edemiyorlar. Sonradan fark ediyorlar. Fark ettiklerinden de esas %99 işten geçmiş oluyor. Yalnızca Peygamber Efendimiz ve Ebu Bekir'in Mekke'de olduğunu biliyorlar. Hemen Darun Nedve denilen kafirlerin birleşip konuştukları bir mekanları var. Darun Nedve diyoruz ona. Darun Nedve denilen yerde kafirler, müşrikler hemen Ebu Süfyan, Ebu Cehil toplanarak bir ne karar alalım diye o Medine'nin müşrik olan ileri gelenler toplanıyorlar ve karar alıyorlar. Kimisi diyor ki peygamberi bir yakalayalım, zincirleyelim, hapsedelim. Kimisi sürgün edelim. Çoğunluğu da öldürelim diyorlar. Yani işi baştan bitirelim diye. Niye öldürmek istiyorlar Peygamber Efendimiz'i? Çünkü Muhammed de eğer Medine'ye giderse Medine yolu kendileri için çok önemli. Çünkü Medine'den sonra ne geliyor? Şam bölgesi. Şimdi Mekke'nin ana damarı ticaretti, kervandı. Bir Yemen'e giderlerdi. Alt tarafa bir de üst tarafa Şam bölgesine giderlerdi. Şam'a gittikleri yolda Medine'den geçiyor. Yani Muhammed Medine'ye gider, bizim yolumuzu kapatır, bizim kervanlarımızı engeller ve ticaretimizi engeller diye onun Medine'ye gitmesini ne yapmıyorlardı? İstemiyorlardı. En büyük sebeplerinden biri de yine ticari amaçtan dolayı. Ve Peygamber Efendimiz'i öldürmeye karar veriyor. Tabi hiçbir kabile buna cesaret edemiyor. Çünkü Peygamber Efendimiz kabilesi intikam alır diye. Ve orada yine şeytanın da aralarına girip söylediği konuşuluyor bu. Oradan birisi diyor ki her kabileden, orada 10-15 tane kabile var diye düşünelim. Her kabileden bir tane genç olsun, en kuvvetli, en yiğit kimse, herkes bir adam versin. Toplu olarak peygamberi yani Muhammed'i öldürsünler ve o Kureyş kabilesi de bütün 15 tane kabileyle baş edemeyeceği için ve bu işe kabullenir, işten biter diyorlar. Dertleri bu. Ve her kabile bir tane kendilerine göre en yiğit adamını gönderiyor ve bunlar Peygamber Efendimizin evini akşam üzeri kuşatıyorlar. Tabi Peygamber Efendimiz'e bu olayı daha önceden Cebrail Aleyhisselam bilgi veriyor. Ya alınan kararlar o Darun Nedve'den kararları Cebrail Peygamber Efendimiz bildiriyor. Peygamber Efendimiz hemen gündüz kararı duyar duymaz Hazreti Ebu Bekir'e diyor hazırlan, bu gece gideceğiz diyor. Ve Peygamber evine geliyor. İşte emanetleri olan, çünkü Muhammedül Emin'di kendisi. Emanetleri Hazreti Ali'ye veriyor. Hazreti Ali kendisinin evinde kalıyordu biliyorsunuz. O zaman genç 10, 12, 13 yaşlarında bir delikanlı emanetleri ona veriyor ve bunları diyor sahiplerine verdi ve yatağına yatırıyor. Ve Yasin suresinin ilk sayfasındaki ayetleri okuyarak Peygamber Efendimiz o müşrikler evi kuşatmasına rağmen Kendilerinin ortasından geçerek Peygamber Efendimiz'i görmüyorlar. Bu Cenab-ı Allah'ın ve Peygamber Efendimiz'in bir mucizesiydi. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ı ateşten koruyan, Musa Aleyhisselam'ı deniz yardıran Rabbim, Peygamberi en sevdiği kulu Muhammed'i de kafirlerin arasından görmeden ne yapıyor? Çıkarıyor. Ve Hazreti Ebu Bekir'le önceden planlandığı nerede buluşmaları gerekiyorsa buluşuyorlar ve orada yola koyuluyorlar. Önce ters istikamette gidiyorlar. Yani diyelim ki Medine Mekke'ye göre kuzeyde ise güneye doğru gidiyorlar şaşırmak için. Çünkü oradaki müşrikler, evi saran müşrikler bekliyor bekliyor, Muhammed çıkmıyor. Çıktığı an hepsi üzerine saldıracak. O zaman biz girelim diyor. Eve giriyorlar, yatağa kaldırıp hep birlikte öldürecekler. Bir bakıyorlar ki yok, Ali var. Tabi anlıyorlar Peygamber Efendimizin çıkıp gittiğini ve hemen Peygamber Efendimiz'i yakalamak için hemen çalışma yapıyorlar. Mal, deve, ne gerekiyorsa o zengin olanlar diyor Muhammed'i getirene şu kadar deve vereceğiz, onu yakalayana şu kadar koyun vereceğiz. Büyük mükafatlar söyleyerek Peygamber Efendimiz yakalanmalarını istiyorlar. Ve Peygamber Efendimiz tabi dediğimiz gibi kafirleri şaşırtmak için kuzey yolunda olan Medine yoluna gitmiyor, güney yolunda olan tarafa gidiyor ve orada Sevr mağarasında saklanıyorlar ve böylece Peygamber Efendimiz hicrete ilk adımını atmış oluyor, hicret yoluna. Ve burada bu yolculukla ilgili de söyleyeceklerimizi inşallah bir sonraki videomuzda söyleyeceğiz. Ve müşrikler arıyorlar, sonra önce kuzeyi tarıyorlar, kuzeyde bulamıyorlar, güneye dönüyorlar. Güneyde de tabi bazı mucizevi olaylar meydana geliyor. Onu da gelecek dersimde inşallah anlatacağız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.